Merhaba arkadaşlar. Sıradaki konumuz the passive voice. Passive voice bilindiği gibi Türkçedeki edilgen yapı. Yani edilgen yapı olduğu için ne yapıyoruz? İngilizce'deki kurallarla Türkçedeki kurallar birbirine çok benzer. Dolayısıyla etken bir cümleyi edilgen bir cümleye çevirmek için ilk ihtiyacımız olan şey cümlenin fiilinin geçişli bir fiil olmasıdır. Nedir geçişli fiil? Kendisinden sonra bir nesne alan, yani fiile ne, neyi, kim, kime gibi soruları sorduğumuzda kendisinden sonra gelen bir isim nesne görevinde bulunmuş ise, yani bu sorulara cevap alıyorsak o fiil geçişli bir fiildir. Yani İngilizce'de transitive bir verb'tür. Dolayısıyla o active cümleyi, etken cümleyi edilgene yani pasive'e dönüştürebiliyoruz. Eğer fiilimiz geçişsiz bir fiil ise, yani ne, neye, kim, kime gibi soruları sorduğumuzda cevap alamıyorsak o zaman ne diyoruz? Geçişsiz bir fiil olduğu için, yani intransitive bir verb olduğu için o cümleyi pasive, edilgene yani dönüştüremiyoruz. Hemen bir örnekle başlayalım. <clears throat> Sylvia cleans the windows of the house once a week. Evet. Sylvia haftada bir kez evin pencerelerini temizler dedik. Şimdi <clears throat> bakıyoruz. Sylvia cümlenin öznesi, subject diyoruz. Cleans fiili, verb diyoruz. Hemen fiilimize bir soralım. Neyi temizler? The windows of the house. Evin pencerelerini dedik. Dolayısıyla object'imiz mevcut. Dolayısıyla ne diyoruz? Fiilimiz transitive bir verb olmuş oluyor. Yani geçişli bir fiil olmuş oluyor. Ve bu cümleyi edilgene dönüştürebiliyoruz. Etken bir cümleyi edilgene dönüştürürken izlememiz gereken basamaklar nelerdir? Etken bir cümlenin <clears throat> nesnesi edilgen cümlede ne olur? Özne durumuna çekilir. Dolayısıyla alıyoruz. The windows of the house dedik. Şimdi etken cümlenin nesnesini edilgen cümlede özne durumunda kullandıktan sonra fiili, etken olan fiilimizi ne yapıyoruz? Edilgene dönüştürüyoruz. Birazdan bunları her tense olarak ayrı ayrı tekrar tahtaya yazıp göreceğiz. Hangi tense etken şekilde nasıl kullanılıyor, edilgen şekilde nasıl yazacağız onları da. Hemen alalım. Simple present tense olduğu için ne yapıyoruz? Present passive kuralını uyguluyoruz ve the windows of the house are cleaned dedik.
Temizlenir. Şu noktaya dikkat çekelim hemen. Etken bir fiili edilgen yaparken ne yapıyoruz? Fiilin, be fiilinin o tense'e göre çekimlenmiş halini kullanıyoruz. Dolayısıyla simple present tense'te be fiilini am is are şeklinde çekimlediğimize göre the windows of the house çoğul olduğuna göre are'ı yazdım. Normal etken cümledeki fiilimiz hangi tense'te olursa olsun onu ne yapıyoruz? Verb üç, üçüncü hale dönüştürüyoruz ve be fiilinden sonra yazıp are cleaned dedik. Temizler. Burada ne oldu are cleaned? Temizlenir anlamına geldi. İşin kimin tarafından yapıldığını yazmamız gerekiyorsa etken cümledeki özneyi alıyoruz ve edilgen cümlede by phrase olarak, yani by tarafından anlamını veren sözcükten sonra yazıyoruz. By Sylvia. Geriye ne kaldı? Zaman ifademiz kaldı. Aldık zaman ifademizi de once a week şeklinde ifade ettik. <clears throat> Ne demiş olduk? Evin pencereleri Sylvia tarafından haftada bir kez temizlenir şeklinde edilgen yapmış olduk cümlemizi. Şöyle tekrar bir göz atıyoruz. Etken cümledeki nesne edilgen cümlede özne oldu. Etken cümledeki özne ise edilgen cümlede işi yapan kişi olarak by phrase şeklinde yazıldı. Bir örnek cümlemizi daha yazalım. A traffic accident <clears throat> happens at this crossroad, crossroad nearly every day. <clears throat> Nearly every day. Okay. Bakıyoruz. Bir trafik kazası öznemiz. Ne demişiz? Neredeyse her gün bu kavşakta bir trafik kazası olur. Hemen öznemiz burada. A traffic accident. Nesnemizi bulmak için, nesnemizi bulmak için ne yapıyoruz? Fiile soracağız şimdi sorumuzu. Ne olur? Bakalım cevaba. Bir trafik kazası. Cümlede ne durumundadır? Özne durumundadır. Neyi olur? Herhangi bir cevap almadım. Dolayısıyla happen nasıl bir fiil oldu burada? Intransitive. Yani geçişsiz bir fiil oldu. Dolayısıyla fiil geçişsizse nesne yok demektir. Nesne yoksa alıp edilgen cümlede özne yapacağım herhangi bir sözcük yok demektir. Dolayısıyla bu cümlede ne diyoruz? No passive. Böyle bir cümleyi edilgene çeviremiyoruz. Bir cümle daha yazalım. I hate people who gossip.
I hate people <coughs> who gossip. Bakıyoruz. Ne dedik? Dedikodu yapan insanlardan nefret ederim. Öznemiz var. I, fiilimiz nefret etmek. Soralım kimden nefret ederiz? People who gossip. Ne? Dedikodu yapan insanlar nesnemiz mevcut. Ancak şimdi yapı olarak öznemiz var, fiilimiz var, nesnemiz de var. Fakat böyle bir cümleyi alıp edilgen yaptığımızda ne olacaktır? Dedikodu yapan insanlar benim tarafımdan nefret edilir diyemeyeceğim için, yani saçma bir anlam, absurd meaning ortaya çıkacağı için absurd meaning diyorum. <clears throat> Dolayısıyla yapıca edilgene dönüştürülebilse bile anlamca saçma anlamlar ortaya çıkan cümlelerde yine pasive'e dönüşüm yapmıyoruz. Evet, dedik. Birinci örneğimize bakalım cümlemize. Edilgen yaparken ne yaptık? Etken cümlenin öznesini alıp edilgen yaptık. Geçişli bir fiildi. İkinci cümlede fiil geçişsiz olduğu için ne yapamadık? Edilgene çeviremedik. Üçüncü cümlemizde ise fiilimiz geçişli olmasına rağmen edilgene dönüştürüldüğünde saçma bir anlam ortaya çıkacağı için yine ne yapmadık? Edilgene çevirmemiş olduk. Evet. Şimdi edilgen cümleleri kurarken ne önemliydi bizim için? Fiiller önemliydi. Bir etken fiili edilgen fiile dönüştürmek için ne yapmamız gerekiyor? <clears throat> O fiilin tense olarak yapısını, yani etken yapısını bilmemiz gerekiyor ki onu edilgene dönüştürebilelim. Bunu bir liste olarak yazalım. Tense diyelim buraya. Karşısına o tense'in active halini alalım. Daha sonra ise passive halini yazalım. Şimdi fiillere örnek verirken kullanacağım fiil do fiili olacak. Yani nasıl ki matematikçiler x'i y'yi kullanıyor. Biz de İngilizce'de formül fiili olarak neyi kullanıyoruz? Do fiilini kullanıyoruz. Do fiiline göre çekimleyelim. Tense'lerimize göre bakalım active, passive ne çıkacak ortaya. Hemen yazalım. Present continuous tense diyorum. Present continuous tense'te active cümle yapısında fiili nasıl çekimliyorduk? Am, is, are doing. <clears throat> Pasive'e dönüştürürken ne gerekiyordu bizim için? Be fiilinin o tense'e göre çekimlenmiş hali artı verilen esas fiili, main verb'ü verb üç yapıyorduk. Dolayısıyla be fiilinin continuous çekimlenmiş hali nedir? Being'tir. Yani be'ye ing getirmiş şeklimizdir. Dolayısıyla edilgeni nasıl yazılacaktır? Am, is, are, be'yi aldım. Being, do esas fiilimdi. Onu üçüncü hale dönüştürdüm. Done dedim. Am, is, are being done. Anlam olarak baktığımızda yapıyor. Pasifi ise ne oldu? Yapılıyor. Hemen simple present'a örneğimizi verelim. Simple present tense. <clears throat> Simple present tense nasıl yapıyorduk? Do.